Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle masa başında, stüdyoda falan bir araya gelmek isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp başvuru hattımıza seslenebiliyorsunuz. Biliyorsunuz zart diye tutup sizi masa başına oturtabiliyoruz. Numaramızı tekrar edeyim, ay ben kaçırdım göremedim diyenler için 549 743 47 29. Tekrar hoş geldiniz Cansu Hanım.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Bir kamu kuruluşunda çalışıyorum. Şehir plancısıyım.
Evet.
Bir taraftan da oyunculuk tutkum. Birkaç senedir eğitim alıyorum.
Nereden alıyorsunuz eğitim?
Yarkın Ünsal'dan alıyorum.
Evet.
Bir taraftan Can Kılcıoğlu'yla çalışıyorum.
Can Kılcıoğlu yönetmen olan mıydı?
Ve evet, yönetmen olan.
Yarkın da bizim Yarkın'dan bahsediyorsunuz.
Evet.
Aa ne güzel, aa ne tatlı.
<laughs> Dördüncü senemiz Yarkın Hoca'yla.
Aa ne kadar hoş.
Hem oyunlar çıkarıyoruz, eğitim alıyoruz.
Evet. Bir yandan çalışıyorsunuz. Siz su balesi de yapmışsınız.
Evet. Evet, su baleriniyim.
Onu yapmaya devam ediyor musunuz?
Onu artık sadece çekimlerde ya da gösterilerde gerekirse bir 10 sene yaptım. Yarısında milli takım sporcusuydum.
Falan.
Ardından
Aa Cansu Hanım'a bakın siz sevgili izleyenler.
üniversiteyle birlikte biraz geri planda kaldı.
Evet.
Antrenörlük yaptım bir 5 sene kadar.
Aa, Çok iyi.
Derken şimdi dediğim gibi projelerde gerekirse o zaman yapıyorum.
Gerekirse yapıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Peki burcunuz ne sizin?
Boğa.
Boğa. Aa, Allah Allah. Hiç de anladığım şeyler değil ama bir sorasım geldi. Peki ne yapalım, başlayalım mı ya?
Başlayalım.
İyi, biraz rahatladınız mı?
Evet, iyi geldi.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kalp veya nabzın vuruşu. Basit düşünün.
Atış.
Atış doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Fransızca kökenliymiş. Buyursunlar. Saf, deneyimsiz anlamına gelen bir sözcük.
Toy. Harf alayım.
Tabii. Harf verdik. İngilizcesine çok benziyor.
Harf alayım.
Vereyim. Verdik. Bir sesli harf koyun.
Naif.
Naif doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime bir cevap. Ver bakalım soruyu. Bir işte yardımcı olarak çalışan erkek.
Harf alayım.
Alın, aşçıların olur.
Yamak.
Yamak doğru cevap. Beş harfli ikinci aradığımız cevap gastronomiden geliyor. Gelsin bakalım. Yunanlarla aramızda kime ait tartışmasının döndüğü yoğurtlu bir soğuk meze. Baklava dermiş gibi şaka.
<laughs> Hayır, haydari değil.
Evet. Değil, basit, en basiti ya. Durdurun, siz bulacaksınız. Yoğurt, su kattınız.
Cacık.
Cacık efendim.
<laughs>
Cacık tabii.
Yani bu editörün günlük yarışmada her yarışmacıya sorduğu gastronomiyle ilgili soruları topladığımız zaman akşam yemeği menüsü oluyor çoğunlukla. Dikkat etmenizi öneriyorum sevgili izleyenler. Çünkü aç çıkıyoruz setten. Yemin ederim. Yani neyse, kimse ilgilendirmedi. Altı harfli kelimemizle devam edeceğiz. Farsça kökenli sevgili izleyenler. Bakalım nasıl sormuş. Tutuklu ve hükümlülerin tutulduğu yer.
Nezaret olmuyor.
Yok ya eskiden düşünün. Nereye atıyor?
Mapus.
Nereye atıyorlar?
Harf alayım.
Verin, harf verin.
Zindan.
Zindan doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala, toplum biliminden geliyor. Bak bak havalara bak bizim editörün. Gelsin bakalım. Sosyolojide bir toplum içinde makam, şöhret ya da meslek bakımından ayrılan topluluklardan her biri. Toplumun neleri vardır?
Sınıf, cemiyet, kast.
Gibi bir şey.
Harf alayım.
Harf de vardır.
<laughs>
T. Yer kürenin de vardır.
Katman.
Katman doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap. Vücudun yabancı tahriş edici maddeleri boğazdan temizlemek için kullandığı refleks. Evet o.
Öksürük.
Evet, öksürük doğru cevap. Şimdi Cansu Hanım, 3200 puandayız. Yarışmanın tam ortasındayız. 2 dakika 23 saniyede süremiz var. Bence her şey yolunda. 5 harf aldınız şimdiye kadar. O da hiç fena değil. Böyle devam edersek, harf almazsak 9300 puana ulaşıyoruz. Bu sizi birinci yapar. Gün birincisi hemen şak diye yapar. Arkadaşlarınızı da çok büyük tedirgin eder.
Bakalım. <laughs>
İnşallah böyle devam ederiz diyorum ve bir nazar değdirmediğim yarışmacı daha olsun diye dua ediyorum. Çünkü ben bunu dedikten sonra <laughs> ne yaptınız?
Üç kere maşallah dedim. Bir de şöyle vurayım. <laughs>
<laughs> Önce vuruluyormuş, sonra çekiliyormuş. Tolga Çevik öğretmişti. Aynen, evet. Ne yapalım sevgili izleyenler, biz de böyle. Efendim ikinci yedi harfli kelimemizin sorusunu soracağım. Fransızca kökenli bir kelime. Neden? Çünkü editörümüz aşık. Evet, buyursunlar. Genele, alışılmışa ve kurala aykırı olan.
Harf alayım.
Tabii. Yani çok basit düşünün. Alışılmış olan, bu nokta nokta.
Alışılmamış. Alışılmışın dışında. Harf alayım.
Tabii.
Şimdi şu an her şey anormal, doğru cevap.
Normal, anormal.
8 harflilerdeyiz. Hukuktan geliyor soru. Bakalım nasıl geliyor. Hukukta ev, arsa, tarla gibi mülklerin genel adı.
Taşınmaz.
Taşınmaz doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Papayı seçen ve danışmanlığını yapan din adamlarına verilen isim.
Harf alayım.
Harf verelim. Buna nasıl ipucu vereceğiz ya?
<laughs> Harf alayım. Kardinal.
Kardinal doğru cevap. Peki Cansu Hanım, nokta nokta külahı desem hatırlar mıydınız?
Hayır, bilmiyorum.
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir sıfat. İkinci kelime edat. Hadi kıyak buyursunlar. Herkese yapıyoruz. Alay yollu bir şekilde ince ve uzun boylu kişi anlamına gelen tabir.
Sırık gibi.
Sırık gibi doğru cevap. İkinci aradığımız 9 harfli cevap da iki kelime spordan geliyor sorusu. Bakalım cart diye bilebilecek miyiz? Donuk bir zemin üzerinde altı çelik bıçaklı olan özel ayakkabıyla yapılan aktivite.
Buz pateni.
Buz pateni doğru cevap. Yani sevgili editör adını sorsaydık daha zordu, bakın öyle söyleyeyim. 10 harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşuyor yine, mastarla bitmiş. Gelsin. Boşuna söylenip durmak anlamına gelen bir mecaz.
Harf alayım.
Tabii. Boşuna nokta nokta o iş geçti zaten gibi.
Harf alayım.
Tabii. Söylenip duruyorsunuz diyelim. Nasıl söyleniyorsunuz? Yani söylenmek nasıl bir eylem?
Konuşarak, çok konuşarak.
Evet.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Mekmaktan geldi.
Mastardan verme yine gerçekten.
Harf alayım.
Mastarla bitiyor biliyorsunuz.
Evet. Şunu söylenip durmak.
Ç harfiyle başlıyor. Nasıl konuşuyorsunuz? 15 saniyeniz kaldı.
Harf alayım.
Durdurun isterseniz artık. Evet, bildiniz zaten. Bir sesli harf koyun.
Bilemedim. Çanay yarmak.
Sakin. Aa, çana yarmak mı?
Çene yormak.
Çene yormak doğru cevap.
<laughs> Zorlandım.
Çana yarmak.
<laughs>
Başka bir şey söylemek istemişsiniz gibi oldu. Efendim son soru. 11 saniyeniz var. Gayet iyi durumda olduğunuzu düşünüyorum. Arapça kökenli bir sözcük ve bunu da şak diyebileceksiniz zaten. Gelsin bakalım. Hükümdarlıkla yönetilen bir ülkede hükümdarın başkanlığında parlamento yönetimine dayanan hükümet etme biçimi.
Harf alayım. Harf alayım.
Bunun birincisi var, ikincisi var.
Soruyu dinlemedim ki.
Efendim hükümdarlıkla yönetilen bir ülkede hükümdarın başkanlığında parlamento yönetimine dayanan hükümet etme biçimi. Hükümdar var, bir de parlamento var. Osmanlı'da birincisi var bunun, ikincisi var.
Padişahlar var.
Bu caddesi var şeyde, Pera'da. Nasıl? Ünlünün...
Ünsüz,
Yok yok. Gayri...
ihtiyari,
Yok. Hayır, alakası yok. Gitti.
resmi. Aa gitti. Ay evet.
Meşrutiyet Cansu Hanım ya. Gerçekten hak edilmiş bir üzgün alkış.
Evet evet. Ama az.
Ama ya olmayınca olmuyor.
Evet.
Kısmet.
Evet.
Ama 6600 puan berbat bir puan değil. Ne olacağı belli olmaz. Yani arkanızdaki 4 yarışmacının başına neler geleceğini hiç bilmiyoruz. Belki Koray Bey yakalayamaz. Çünkü o yakalarsa bırakmıyordu. <laughs> Diğer yarışmacıların da ne yapacağı belli olmaz. Herhangi biri 6600 puanı geçene kadar birincilik koltuğunda oturacaksınız. Ayaklarınıza sağlık şimdilik.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hanımlar, beyler, Cansu Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.